Zengin bir ürün yelpazemiz var. Öncelikle bu gece bize bu ortamı sizlerle bir araya getirme fırsatını verdiği için Doğu ve Güneydoğu bölge distribütörümüz Yusuf İnşaat sahibi Yusuf Bey'e günün anlamıyla alakalı bir konuşma yapmasını istiyorum.
Değerli alem, öncelikle hepiniz bizi kırmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar, Bianca firmasını tanıyan arkadaşlarımız kimler? Bir ellerini görebilir miyim? Güzel. Bu bölgede demek ki Bianca kullanılıyor. Peki İstanbul'da olup da İstanbul'da da kullanıp sonra burada da bulup da kullanan var mı? Yok. İstanbul menşeili olan bu firmamız İstanbul Hadımköy'de iki tane fabrikayla hizmet ediyor. İki tane fabrikamız mevcut. Bu fabrika